Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Sun Akademi'den hep birlikteyiz ve Tayland'da neler yapabiliriz, nasıl bir plan oluşturmalıyız bunlardan bahsedeceğim. Ben şu anda buranın en uzun Buda tapınaklarının birinin olduğu yerin bahçesindeyim. Öncelikle Tayland'da dil eğitimi alabilirsiniz. Uluslararası dil okullarının, İngiltere merkezli dil okullarının bazı şubeleri aynı zamanda Tayland'da var. Ve eğer siz İngilizce öğrenmek istiyorsanız akademik olarak ve bir yandan da Asya kültürünü tanımak, yemeklerini keşfetmek ve bu eğitiminizi de daha uygun bütçelerle almak istiyorsanız o zaman Tayland'da İngilizce eğitimi alternatifinde değerlendirebilirsiniz. Öncelikle Tayland'ı neden tercih etmeliyim dediğiniz zaman fiyatlar anlamında oldukça uygun bir ülke ve alım gücü olarak da fiyatları Türkiye'nin yarısı kadar, hatta çoğu zaman üçte biri olarak düşünebilirsiniz. Burada her bütçeye uygun konaklama seçenekleri, aynı şekilde yaşam alternatifleri var. Yani sokak pazarlarında yemek yiyebileceğiniz gibi daha lüks restoranlarda da yemekler yiyebilirsiniz ve bu noktada aslında dünyanın birçok yerinden gelen turistlerle birlikte zaman geçirebileceğiniz uygun alternatiflerden birisi. Ve tabii sosyal hayat anlamında da eğer Asya kültürüne ve dinlerine ilginiz varsa ya da bunları keşfetmek istiyorsanız burada olabildiğince fazla alternatifler bulabilirsiniz. Ve sosyal hayat anlamında da, günlük hayat anlamında da bununla bağlantılı olabilecek birçok seçeneğe de dahil olabiliyorsunuz. Şimdi ben Tayland'a gelmeden önce dikkat etmeniz gereken şeyler, bilmeniz gereken şeylerden bahsetmek istiyorum. Tayland bahtı kullanılıyor ve para birimini değiştirmeniz gerekiyor. Ama Tayland bunun aksine oldukça uygun bir kültür, uygun bir ülke. Her yerde para değişim ofisleri var. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Banknotlarınız, yani eğer euro ve dolar zaten getirmenizi tavsiye ediyorum. Bunların miktarı ne kadar yüksekse ve bir banknot halindeyse, yani 5 tane 20 euro getirmek yerine bir tane 100 euro vermeniz aynı şekilde kur anlamında daha fazla bir miktara denk geliyor. Taylandlılar buna dikkat ediyorlar. Yani o banknotun büyüklüğü bizim için para değişiminde oldukça önemli bir nokta. Bunun haricinde burada uygun fiyatlı taksi seçenekleri var. Bunlara tuk tuk diyorlar. Ve bu tuk-tuklar herkes tarafından kullanılıyor. Aynı şekilde yerel halk tarafından da kullanılıyor. Ama bu tuk-tukların 3 tane çeşidi var. Özellikle mavi olanları seçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar devlete ait olduğu için fiyatları daha uygun. Diğer siyah ve yeşil olanlar daha yüksek fiyatlara denk geliyor. Çünkü bunlar özel işletmeler tarafından işletiliyor. O yüzden aynı zamanda tuk-tuklara binmeden önce pazarlık yapabilirsiniz ve aynı şekilde ücretini indikten sonra ödemenizi ayrıca tavsiye ediyorum.
Bunun haricinde Tayland'a dair bilmemiz gereken diğer bir nokta, Tayland'da tüm dünyada bulabileceğiniz marketleri burada da bulabiliyorsunuz. O yüzden yani ilk aşamada eğer daha paketli ürünler yemek istiyorsanız bu noktada Tayland'da birçok özellikle Japonya'dan etkilenmiş marketler zincirini rahatlıkla bulabilirsiniz. Önemli noktalardan birisi prizler. Burada değişik, yani 3 girişli olan prizler var. O yüzden ilk geldiğinizde sorun yaşamak istemiyorsanız bir dönüştürücüyle gelmenizi özellikle tavsiye ederim. Ama yine aynı şekilde her yerde de dönüştürücü prizleri bulabiliyorsunuz. Ama bu da önemli noktalardan birisi olacaktır. Ve Taylandlılar için temizlik kültürü çok önemli. Yani kaldığınız yerlerden tutun, bunun haricinde girdiğiniz tapınaklara kadar her yerde ayakkabılarınızı çıkarmanızı istiyorlar. Bu aynı şekilde Tayland kültüründe oldukça önemli bir yere sahip. Sokak yemekleri kültürü. Sokak yemeklerini Taylandlılar da çok fazla tüketiyorlar. Ve aynı şekilde pirinçle birlikte tükettikleri ürünler var. Yani daha böyle sulu gıdalar olarak değerlendirebilirsiniz. Ama her damak tadına uygun olabilecek farklı seçenekleri var. Ve burada dikkat etmeniz gereken nokta şunu tavsiye ediyorum. Özellikle açık gıdalar tükettiğiniz zaman daha günlük olmasına özellikle bakmanız gerekiyor. Özellikle bu meyveler anlamında, buzlu sular anlamında oldukça önemli. O yüzden ilk en azından geçiş aşamasında şehri tanırken bu konuda ayrıca dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ve genel olarak açıkçası Tayland'da yemek, içmek, ulaşım, gezmek oldukça ucuz. Mesela şu anda bu girdiğim en önemli yerlerden, tapınaklardan birisinin giriş ücreti yalnızca 40 baht. Yani 40 lira gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda tuk tuk fiyatları gideceğiniz yere göre değişiyor ama yani ortalama 15-20 dakikalık bir mesafede 60 baht ile 100 baht arasında değişen fiyatlarda. Ama her zaman için öncelikle fiyatını sormanız ve buna göre gitmenizi ayrıca tavsiye ediyorum. Aşamada söyleyeceklerim ve dikkat edilmesini tavsiye ettiğim noktalar bu şekilde. Ben ayrıntılar hakkında size ayrı ayrı tekrar konuşuyor olacağım. Aynı zamanda Tayland'da sokak kültürü nasıl ve aynı şekilde market fiyatları nasıl gibi detayları da anlatıyor olacağım. Ama eğer sizin de ayrıca merak ettikleriniz varsa bu videonun altına yazın ve aynı şekilde onlar hakkında da ayrıntılı olarak konuşmaya devam edelim. Eğer senin de Tayland'da dil okulları ile ilgili sormak istediklerin varsa ve Ayşenur Tayland tam olarak benim için bu ülkeyi keşfetmek istiyorum diyorsan ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için aşağıya bırakacağım iletişim adreslerimden bana ayrıca ulaşabilirsin. Ve aynı şekilde beni Instagram'da takip etmeyi unutma. Orada da detaylar hakkında bilgilenebilirsin. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Şimdi kendine çok iyi bak. Tayland, Bangkok'tan herkese selamlar. Görüşmek üzere.